İlk sorumuz burada kardeş demiş ki hocam Maide 44 ayetini tafsilatlı bir şekilde değerlendirir misiniz? Ayet maruf. Men lem yahkum bima enzelallah fe ulaike humul kafirun. Her kim Allah'ın indirdikleriyle hükmetmezler ise kafirlerin ta kendisidir. Ben bunu birçok derste kısım kısım ele aldım. Yani değerlendirdim bu ayeti. Ve her zaman söylediğim şeyle tekrar başlıyorum. Bu ayette icma vardır ehli sünnette. Buradaki ayetten kasıt kufrun dune kufur. Yani küçük küfürdür kardeşler. Bunda ehli sünnet arasında icma var. Tabi bu ayet tabir sahihse çok zulme uğramış bir ayet. Yani o kadar çok konuşulmuş ki bu ayet hakkında. Her kafadan bir ses çıkmış durumda. Bu da kıyamet alametlerinden biri. Allah Azze ve Celle ilmi çekip almaz diyor aranızdan. Alimleri çekip alır. Yerine cahiller gelir. Kendilerine fetvalar sorulur. Onlar da cevap verirler. Hem sapıtırlar, hem saparlar hem de saptırırlar diyor. Ve dolayısıyla öyle bir dönem yaşıyoruz. Ehli sünnetin icma etmiş olduğu bir husus bile ehli sünnet arasında en çok tartışılan meseleler haline gelmiş. Tabi bu son dönemle alakalı. Yoksa geçmişte dediğim gibi mesele bilinen maruf bir mesele. Bu ayetten kasıt küçük küfür. Tabii ki bu da neden bu kadar direttiklerini, bu ayeti neden bu kadar kurcaladıklarının perde arkası var. O da şu. Biliyorsunuz tekfir zihniyeti, yani insanları kafir gören zihniyet mutlaka çeşitli delillere tutunmak zorunda. Lafız olarak da ilimsizce, yüzeysel olarak, lafız olarak baktığında bu ayet gayet makul onlara. Her kim Allah'ın indirdiğiyle hükmetmez ise kafirlerin ta kendisidir. Dolayısıyla bugün dünyadaki hiçbir devlet başkanı Allah'ın indirdiğiyle hükmetmediğine göre hepsi nedir? Kafirdir. Onları seçen insanlar da kimdir? Halktır. Dolayısıyla onlar da Allah'ın indirdiğiyle hükmedilmemesini seçmiş olmaktadırlar. Diğer bir tabirle demokrasiyi destekleyerek Allah'ın hükümlerinden razı olmamaktadırlar ve kafir olmaktadırlar. Bu fikri insanlara empoze edebilmek için çeşitli delillere tutunmak lazım ki murat yerine gelsin. Bu ayette onlar için gayet ideal ve makul bir ayet. Ama dediğim gibi bu ayette ehl-i sünnet arasında icma var ve bu o kadar açık mesele ki şimdi bazı meseleler vardır İslam'da. Tartışma konusu olmuş ileriki dönemlerde ama tartışılması ayıp meseleler arasındadır. Yani hani bazı meseleler vardır gerçekten tartışmak vicdanları sızlatıyor. Bu da o meselelerden bir tanesidir kardeşler. Yani Allah Azze ve Celle'nin indirdiğiyle hükmetme, bakıyorsun bir dönem gelmiş, bunun herkes küçük küfre hamletmiş, dinden çıkarmayan küfre hamletmiş. Bu ehl-i sünnet arasında icma olmuş bir mesele ama gel gör ki bugün tüm ümmetin neredeyse tekfir edilmesinde umde olan bir, dayanak olan bir delil haline gelmiş durumda.
Şimdi tabii ki bu delil etrafında birçok şüphe getirilmekte. Öncelikle işte bu nasın bizzat zahirinin apaçık olduğu söylenmekte. Dolayısıyla harici bir delile zaten ihtiyaç yok denmekte. Doğru mu? Şimdi ben şöyle bir usulü bir bahis atsam ortaya ne dersiniz? Bir tartışma konusu açsam. Bu meseleyi biraz şey yapalım ya. Böyle biraz cevabını uzatalım. Bakın ben bir tartışma konusu açacağım. Tamam mı? Bunu böyle bir tartışalım. İtiraz getirmeye veya böyle işgal getirmeye çalışın isterim. Onları da def edelim. Bakın Maide 44'te ilk defa böyle geniş farklı bir açıdan değineyim. Çünkü bugüne kadar öyle çok tafsilatlı almadım meseleye. Hele mustakil özel dersler yapmak istediğimden kaynaklanıyor da bu konularla alakalı. Nasıl cehaleti özür görmeyenlerin yaygın şüpheleri diye bir dersimiz vardı değil mi? Böyle kısmen genişçe ele aldık bazı meseleleri. Böyle bir seri yapmayı düşünüyorum. Sadece hakimiyet meseleleri ele alan. Konunun başlığı da zaten aklımda hakimiyetçilerin yaygın şüpheleri diye. Yaygın şüphelerine cevaplar diye bir ders serisi yapmayı düşünüyorum. Bakın çok basit bir cümleyle başlayayım, sonra detaylandırayım. Yani kısa bir cümleyle pardon. İcma umumu taksis eder mi? Ayetin umumunu kayıtlayabilir mi? Mesela bir icma bir nasın umumunu taksis edebilir mi? Bu bir soru. Doğru mu? Ortaya atılması gerekir. Şimdi birisi gelse dese ki bakın münazarada da usul vereyim size. Bir insan gelse dese ki Maide 44'ün zaten sözleri apaçık, harici bir delile ihtiyaç yok ki dese bana. Ben de desem ki bana göre de çok açık lafzı ve küçük küfür olduğu tüm siyakıyla, sibakıyla, ifadeleriyle açıktır zaten desem. Aslında kısmen o adamın söylediğini, karşı tarafın söylediğini destekler gibi görünüyor değil mi? Çünkü kafirdir diyor apaçık. He? O zaman ben külfet altına giriyorum. Yani onun küçük küfür olduğunu ben ispatlamam gerekir. Doğru mu? Zaten onların yaklaşımı da bu. Peki ben bunun küçük küfür olduğunu neyle ispatlarım? Ne yaparsam onun küçük küfür olduğunu ispatlamış olurum?
Harici bir delil.
Harici bir delille. Bakın. Eğer peki harici delil getirsem küçük küfür olduğuna dair bunun küçük küfür olduğunu kabul edecek miyiz desem ben bunlara. Sizce ne derler?
Hayır.
Ha?
Hayır, hayır.
Hayır.
Hayır mı derler? Niye için hayır derler sizce? Ama ben
Çünkü bir ayet başka bir ayetle şey yaparlar, desteklerler hocam. Mesela 140 dikkat edin hüküm ki kâr etmek cennet.
Onlar da harici bir delil getirirler.
yok gerçekten geçerli bir delil olsa diyeyim. O zaman öyle açayım. Ben mesela bakın şimdi o kadar böyle zihin karmaşası yapacağım ki bunların ne kadar cehalet içerisinde olduğunu anlayın. Bakın bir şeyler söylüyorum. İşte orada da o insanlarda da böyle farklı sesler çıkacak mecbur. Çünkü ehli sünnet mantığıyla anlamamışlar bu nasları. Bakın ben şöyle söyleyeyim. Bu ayet gerçekten Açık ve net bir şekilde sözü büyük küfür olduğuna delalet ediyor. Ben bir ilim talebesi olarak size soru soruyorum bu insanlara, bu zihniyettekilere. Ben gerçekten bir delil getirsem, harici bir delil, harici bir karine getirsem, bunun küçük küfür olduğuna dair. Ama bu delil de geçerli bir delil yani. Size göre de geçerli bir delil. O zaman küçük küfür olduğunu hamledecek misiniz? Desem. Ne derler sizce?
İhtilafı derler hocam.
Ben kime söylediysem cevap alamadım ki doğru düzgün. Hepsi farklı söylüyorlar.
Edecekler. Öyle söylüyorlar.
Alimlerinden cahillerine kadar hepsi farklı söylüyor. Usulden ne kadar habersiz olduklarının alametidir bu. Bakın şimdi eğer ortada bir umum varsa apaçık ve benim de getirdiğim delil onu apaçık taksis ediyorsa, doğru mu? Tefsir ediyorsa kabul etmen lazım. Doğru mu? Geçerli bir delilden bahsediyorum. Yani senin de kabul edeceğin geçerli bir delilden. Doğru mu? O zaman küçük küfüre hamlederim demen lazım. Doğru mu? Hı? Peki o zaman bir daha soruyorum size. Bak nasıl yapacağız. Karşımızda Maide 44 var. Apaçık diyor ki Allah'ın indirdiğiyle hükmetmeyenler kafirlerin ta kendisi. Soru soruyorum. Bunu büyük küfüre hamleden ve bu yüzden de insanları tekfir eden herkese şu soruyu soruyorum. Ben bir delil getirsem, Kur'an'dan veya sünnetten veya delil olarak neyi kabul ediyorsan ve bu delil geçerli bir delilse bunun küçük küfür olduğunu gösteren ne dersiniz? Bak geçerli bir delilse küçük küfür olduğunu kabul eder miyiz? Eğer bakın öyle bir problem var ki burada. Eğer ederiz derseler, pardon etmeyiz derselerden başlayayım. Eğer etmeyiz derseler bunu, küçük küfür olarak kabul etmeyiz derseler, o zaman bu ehli sünnetteki sizin de kabul ettiğiniz bir kaideye ters. Niçin kabul etmiyorsunuz ki? Geçerli bir delil olduğunu söyledik. Hep beraber anlaştık ya geçerli bir delil olduğuna dair. Doğru mu? Ha? Bu büyük bir problem o zaman. Bu çelişki olur. Yani şu kuru fasulyedir ama kuru fasulye değildir demek gibi olur. İkisi birbirine ters, doğru mu? İkisini bir arada toplayabilir miyiz? Diyorsun ki bak bu delil geçerli ama kabul etmiyorum olur bu. Doğru mu? He? O zaman geçerli bir delil getiriyorsam ben, sen onu küçük küfür kabul etmek zorundasın, doğru mu? Bazılarına böyle dediğin zaman ya diyorum ki bak ismi geçerli delil. Kabul etmek zorundasın o zaman. Ha, tamam diyor, geçerliyse kabul etmek zorundayım. Derse öyle de yanlış. Neden? Çünkü kat'i bir hüküme geçerli bir delil bulamazsın ki mukabilinde. Çelişki olur o. Çünkü hüküm kat'i, doğru mu? Allah'ın indirdiğiyle hükmetmeyenler kafirlerin ta kendileridir. Bu hakkında asla ihtilaf edilmeyecek net bir delil olsa sen zaten bunun küçük küfür olduğuna delil getiremezsin ki bu hayali bir şey olur. Çünkü İslam'daki hükümler çelişmez. Doğru mu?
İkincisini demek zorunda. Ama ikincisini derse de neyle karşılaşır biliyor musun? O zaman sen bana şunu mu diyorsun? Sen bana şunu mu diyorsun? Bu ayet nastır, zahir değildir. Nasla zahirin arasını ayırıyor musunuz? Hatırlar mısınız? Size anlatmıştım. Asla ve asla tevile açık olmayan, Allah'ın dininde %100 beyan edilmiş hükümlerdeki delillere ne denir? Nas. Doğru mu? Ama %99 bile, %98 bile olsa ona ne denir? Zahir. Doğru mu? Zahir dersen buna o zaman ben delil getirebilirim. Çünkü neden? Zahir kat'i değildir. Ben bunun mukabiline delil getirmem mümkün. Kat'i dersen o zaman sana göre ehli sünnet alimlerinin en az sana göre de yarısı ne? Kat'i Allah'ın hükmüne muhalif olmuşlar. Doğru mu? Çünkü bu insanları duyuyoruz bugün, diyorlar ki artık müteahhir alimlerden çok var diyorlar. 300'lü 400'lü yıllardan sonra çok var küçük küfür diyen ama hepsini ne yapıyoruz? Reddediyoruz. Yani bunların hepsi Allah'ın dinindeki kat'i bir delile muhalefet etmişler. Halbuki ehli sünnetin arasında kat'i hakkında nas olan bir hükümde ikiye bölündüğünü müteahhir bile olsa gösterebilir misin? Heh. Görüyor musunuz içindeki çelişkiyi? Bu büyük bir çıkmazdır. Velhasıl aklı selim, aklı başında vicdan sahibi hiç kimse Maide 44'e nas diyemez. Büyük küfür olma anlamında. Nas diyemez. Yani bu kat'i bir hükümdür. Asla diyemez. Dolayısıyla bakın kardeşler, bunun mukabilinde ehli sünnet icma etmiştir. Bunların arasında İbn Abbas ve talebeleri de dahil. Kufrun dune kufrin demişlerdir. Küfrün altında bir küfür. Yani Allah'ın indirdiği hükmetmeyenler kafirlerdir derken İbn Abbas da diyor ki buradaki küfür dinden çıkaran bildiğimiz küfür değildir. Yani kufrun dune kufur, dinden çıkarmayan küfürdür, bir nankörlüktür. Dolayısıyla bugün devlet başkanları Allah'ın indirdiğiyle hükmetmiyorlar diye kafir olmuş, bildiğimiz dinden çıkan kafir olmuş olmuyorlar. Dolayısıyla tekfircilerin bu söyledikleri boşa çıkmış oluyor. Diyorlar ki işte bu sorunun sahibi bunun hakkında bazı şüpheler söylüyorlar demiştim. Neydi o?
Hocam sahabelerden sonraki müteahhirlerin sözlerinin bizim için hiçbir önem yani arz etmediğini, bilakis o zamanki sahabelerin de bu şekilde anladığını ve hükmün sadece Allah'ın olduğuna, onun dışından hüküm çıkartanların yani Allah'ın hükmünü inkar etmiş gibi oluyorlar. Ayet zahir yani olduğunu söylüyorlar.
Bak şimdi şöyle, müteahhirlerin sözlerinin hiçbirisi bizim için bir anlam ifade etmiyor diyorlar. Doğru mu? Şimdi öncelikle bu müteahhirin sözü mü? Yani geç dönem alimlerinin sözü mü? İbn Abbas'tan bahsediyoruz. Onun talebesi Tavus'tan bahsediyoruz.
Bunlar kufrun dune kufrin diyorlar. Küfrün altında bir küfürdür diyorlar.
Hocam sadece bu ayet değil, başka bir ayette de Yusuf suresi 40. ayet.
Ama o tartışmanın dışına çıkmış olur. Şimdi bu ayet tek başına bunlara göre zahir apaçık değil mi? Ya şimdi ben bu ayeti çürütmeye başladığım zaman ama dur Yusuf 40'ta da şu var. Bir dakika şimdi bu ayet kendi başına nedir zaten? Tevil götürmeyen apaçık ayet. Doğru mu? O zaman bu münazarada hata olur. Düşün bak bir adam bana delil getiriyor, diyor ki bak ben sana öyle bir delil getiriyorum ki tevili açık değil. Kat'i Allah'ın hükmündeki bir ayet. Diyorum ki tamam bu ayete ben sana cevap veriyorum. Tam cevap veriyorum adam zayıfladığını görüyor ayetin. Ama hocam şu ayet de var. Bir dakika. Hiç o ayet olmasa da Maide 44 yetmiyor mu sana göre tek başına? Çünkü ben Yusuf 40'ı da çürüteceğim zaman o geçecek Nisa 65'e falan yani. Tamam. Başka ayetlere geçecek yani. O yüzden onun derdi şey değil. Derdi mutlaka ben bunun büyük küfür olduğunu ispatlayayım da bak. Ne diyorlar? Diyorlar ki o zamanla hakimlerle bu zamanki hakimleri bir mi tutacağız veya hükmedenleri bir mi tutacağız, devlet başkanlarını. Bu da tartışma dışının, bu da münazaradaki cehalet, tedlis. Bu da büyük bir hata, usulü bir hata. Çünkü mesele o zamanki hakimlerle bu zamanki hakimler değil. Sana göre Allah'ın indirdiğiyle hükmetmeyen kim olursa olsun. Mesele bu ayetin büyük küfür olduğu sana göre. Doğru mu? Demek ki eskideki hakimler de devlet başkanları da hükmetmese sen yine kafir diyeceksin. Doğru mu? He? He? Yani bu devlet başkanları baştan sona iyi olsa sadece Allah'ın indirdiğiyle hükmetmezse sen yine kafir demeyeceksin mi? Diyeceksin o zaman deme şu zamanki devlet başkanlarıyla o zamanki eşit mi falan. Küfür küfürdür. Dinden çıkarıyorsa Ebu Bekir de yapsa çıkar. Doğru mu? Ha, burada bakkal da yapsa çıkar. Ha? Asıl itibariyle. Maide 44 küçük küfür. Şimdi diyorlar ki bunlar işte hariciler için söylenmiş, bilmem şunun için söylenmiş, böyle teviller yapıyorlar. Bakın kardeşler. Siz hiç tefsirdeki medreseleri, ekolleri bilir misiniz? Bir Medine ahalisi vardı, Mekke ahalisi vardı. Değil mi? Bunlar İbn Mesud'u, İbn Abbas'ı, bunların hepsi tefsir alimleriydi. Bunlar geldiler, Kur'an-ı Kerim'i talebelerini okuttular. Kimileri bunu defalarca hocalarından dinlediler ve ümmete bunu yaydılar. Doğru mu? Şimdi İbn Abbas radıyallahu anh gelip bu ayeti tefsir ederken bu ayetin anlamı budur diye mi tefsir etti? Yoksa bu bunlara hastır diye mi tefsir etti? Budur diye. Yani mücerred olarak ne yapıyor? Maide 44'e sıra geliyor, diyor ki kufrun dune kufur. He? Dinden çıkarmayan küfürdür diyor. Doğru mu? Yani bu ayetin umum anlamını anlatıyor. O yüzden ondan sonra gelen talebeleri de ne yapıyor? Aynı anlamı alıyorlar. Doğru mu? He? Bakın usulde bir kayda vardır. Bir alimden veya bir sahabeden bir nakil gelse bize, sahihliğinde zayıflığında tartışma bile olsa usulen nereye bakarsın? Talebelerine. Ha? Mesela bakıyorsun Sahabeden birisi buna beyaz demiş mi dememiş mi? Tamam. Sahabeden birisi buna beyaz demiş mi dememiş mi? Bakıyorsun sahabeden bir tanesinden söz var. Bu beyazdır diye. Ama beyaz dediği hadis kriteri açısından, hadis ilmi açısından sahih midir, değil midir diye şüphelendiğinde ne yaparsın destek olarak? Tabilerine ne yaparsın? Bakarsın. Nice hadis vardır, illetli görülmüştür. Sebebi nedir biliyor musunuz kardeşler? Bir tane alim var. Mesela sahabe var. Veya işte başka hadis ravisi var. Onun yüzlerce talebesi var. Kendilerinden hadis dinleyenler var. Ama birinci tabakadan en hafız, en sika, en güvenilir olan güçlü talebeleri var. Yani affedersin biraz abartayım. Şeyhin ağzından tükürük çıksa alıp cebine koyuyorlar. O kadar şeyhin yanında eğitim görmüşler. Bakıyorsun çok meşhur bir meseleyle alakalı talebelerin hiçbirisinden talebelerinin hiçbirisi o şeyhten o nakli yapmamış. Tamam mı? Sadece ayda yılda bir uğrayan, başka ülkeden uğrayan biri gelmiş ne yapmış? O şeyhten bir tane nakil yapmış. Ama yaptığı nakil de ümmeti ilgilendiren çok önemli bir nakil. Alimler ne diyor? Her ne kadar o şeyhten bunu nakleden kişi güvenilir de olsa bu hadis nedir? İlletli olduğuna nedir? Alamettir, karinedir. O kadar sika, güvenilir, has talebeleri varken hiçbirisi bunu nakletmiyor da, hiçbirisi bunu almıyor da. He? Ondan sonra geliyor böyle uçta bucakta bir tane talebesi, talebe olarak isimlendirilebilecek birisi bundan naklediyor. İşte bu şeyhle talebe arasındaki bu mülazımın, yani bu sıkı ilişkinin hadis ilminde de ne kadar çok tesiri olduğu çok açık. Hadis ilminde bu çok maruf bir olaydır zaten. Nice hadisler vardır aleyhissalatü vesselam'dan gelen, illetli kabul edilmiş. Senedine baktığın zaman zahiren sika, güvenilir ravilerle dolu. Buna rağmen hadis illetli demişler. Sebep bu kadar ağır bir mesele böyle bir kişiden gelemez. Yani aleyhissalatü vesselam'ın dizinin dibinde hayatı boyunca yani devamlı yanına giden, sık sık duran bir sahabeler olmuş. Ağzından ne çıkmışsa almışlar, söylemişler. Ümmeti ilgilendiren ve insanların çok sık karşılaşacağı bir olay var. Hiçbir sahabe nakletmemiş. Peygamberin ölümüne yakın hayatının sonlarında bir tane sahabe gelmiş, 5-10 dakika durmuş. Peygamberden onu nakletmiş, çekip gitmiş. Hiçbir sahabeden bilinmiyor. Bu illetli olduğuna bir karinedir. Senedi sıkı olmasına rağmen, zahiren güvenilir olmasına rağmen. Yani bak görüyor musunuz? Şeyhle talebe arasındaki ilişkinin ne kadar hadis ilminde önemli oldu. Bakıyorsun İbn Abbas radıyallahu anh bunu tefsir etmiş. Senedini tartışsan bile kendisinden sonra gelen talebelerin hepsi ne yapmış bunu? Küçük küfre hamletmiş. Dolayısıyla İbn Abbas'ın kavlinin de o olduğu kabul edilir. O yüzden ben bir tartışmamda, münazaramda hatırlıyorsunuz. Bir münazaramda ben Maide 44'ün senet açısından problemli olduğunu söyledim İbn Abbas'ın sözünün, doğru mu? Ben senet kritiğine girdim orada. Asıl itibariyle ama mesele nedir?
He? Sahihtir. Çünkü talebelerinden o meşhurdur, talebelerinin talebelerinden de o meşhurdur. O yüzden bakıyorsun İbn Abbas bunu böyle tefsir etmiş, talebeleri de tefsir etmiş. Ondan sonra gelen bütün alimler de mutavval yani uzun geniş tefsir yazan bütün müfessirler de ne yapmış? Bu ayeti bu şekilde tefsir etmişler. Her şeyi bırakalım. Bakın ben size çok önemli bir şey anlatacağım. Şimdi biz nasıl bizim kaynak eserlerimiz varsa işte Kur'an ve sünnet gibi, bir de akidede işte dayanak, umde olarak kabul ettiğimiz değerli kitaplar var değil mi? Senetlerle birlikte ta sahabeye uzanan sözler var değil mi? Sahabeye uzanan sözler var işte Lalekai gibi değil mi? Ondan ondan alıyor. Ta tabiine kadar, tabi tabiin, sahabelere kadar nakiller yapıyorlar. Senetle gelmiş bizim akide. Doğru mu? Mesela bu akide kitaplarını yazanlardan, en umde alimlerden bir tanesi Ebu Ubeyd Kasım İbni Sellam. Doğru mu? Ebu Ubeyd Kasım İbni Sellam. Kim biliyorsunuz değil mi Ebu Ubeyd Kasım İbni Sellam? Bu ümmetin gelmiş geçmiş en değerli, en önemli, en büyük ilim ehli kimselerinden birisidir. Hatta biliyorsunuz mesela Şeyhülislam İbni Teymiye'nin hayran olduğu dünyada birkaç tane alim vardır. Çok iltizam ettiği, çok hayran olduğu. Bunlardan bir tanesi kimdir mesela? Ebu Ubeyd Kasım İbni Sellam. Başka? Mesela İbni Abdil Ber gibi değil mi? Bunlar hepsi mesela İbni Teymiye'nin de en çok sevdiği alimdir. Mesela işte alem bana hayran, ben sana hayran diye bir şarkı vardı eskiden biliyorsunuz. Herkes İbni Teymiye'ye hayran, İbni Teymiye de onlara hayran. Bu kadar büyük bir alimdir. Doğru mu? Şimdi Ebu Ubeyd Kasım İbni Sellam'ın Kitabul İmanı var. Biliyorsunuz Ebu Ubeyd Kasım İbni Sellam'ın kitapları vardır ki aynı nasıl Buhari, Müslim, Ebu Davud, Tirmizi gibi senetli eserleri var. Kaynak olan eserleri var. Mesela Kitab-ı Tahur. Sadece taharetle alakalı nasları toplamış. Ahmet Ali'den, Ali Hasan'dan böyle senetli bir şekilde. Doğru mu? Kitabul Emvali var falan. Bunlar hepsi kaynak kitaplar. Aynı şekilde nasıl akidede bizim senetli kaynak kitaplarımız varsa aynı şekilde bu kaynak kitaplardan bir tanesi de Ebu Ubeyd Kasım Sellam'ın iman kitabı. Kitabul İman. Senetlerle ne yapıyor? İman meselesini anlatıyor. Amelin imandan oluş meselelerini falan ne yapıyor? Anlatıyor. Sahabelere, tabiine dayandırdığın senetlerle nakiller falan veriyor. Doğru mu? Bakın derdi hiç Maide 44 değil. Dikkat edin. O kadar demek ki bu alimlerin indinde o kadar bilinen sıradan bir şey bu. Maide 44'ün küçük küfür oldu. Bakın. Anlatıyor şimdi imanı. Derdi bak hiç Maide 44 değil ha. Diyor ki bir küfür vardır ki ehli sünnette diyor bizim içimizde. Bunlar dinden çıkaran büyük küfürlerdir diyor. Sonra örnek veriyor. Bak derdi neymiş? Sadece küfrün büyük küfür ve küçük küfür olduğu ayrımı. Derdi ne değil? Maide 44 hiç değil. Küçük küfüre de örnek verirken sayıyor. Şöyle yapmak, böyle yapmak, şöyle yapmak, Allah'ın indirdiğiyle hükmetmemek, böyle yapmak, böyle yapmak devam ediyor. Bak görüyor musun? Sıradan sayıyor. O kadar sıradan. Anlıyorsunuz? He?
Biliyorsunuz bir sürü küfür çeşitleri küfür var. Dinden çıkarmayan küfür, doğru mu? Ebu Ubeyd Kasım İbni Sellam bunları sayıyor. Diyor ki bak A, B, C sayıyorum. Küçük küfüre örnekler veriyorum. Allah'ın indirdiğiyle hükmetmemek. Bu, bu, bu devam ediyor. O kadar sıradan bir şey. Anlatabiliyor muyum? Yani bakın Kitab-ül İman neye mukabil yazılmış? Ehli sünnetin imandaki akidesini ikrar etme. Küfürün çeşitleri hakkındaki akidesini ikrar etme. Ehli sünnetin akidesini anlatma siyakında verdiği örnek ne? Ha? Maide 44'ün küçük küfür arasında. Derdi ne? Maide 44'ün küçük küfür olduğunu mu ispatlamak? Yok. Bu o kadar müsellem yani kabul görmüş bir şey zaten. Sıradan bir şey. Küçük küfür çeşitlerini örnek verirken arada bir tane de onu sayıyor geçiyor. O kadar normal sıradan. O kadar açık meselelerden bu yani.
Peki hocam mütekaddimde bu tartışılmamış mı hiç? Yani bu mesele.
Yok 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 yok. İcma var ehl-i sünnette. İcma bak akid. Ama bakın dikkat edin ben hangi siyaktan bahsediyorum. Bakın Ebu Ubeyd Kasım İbni Sellam iman kitabı yazıyor. Ve Ebu Ubeyd Kasım İbni Sellam döneminde de ondan sonra gelen de hiç kimse Ebu Ubeyd Kasım İbni Sellam'ın verdiği örneğe itiraz etmemiştir. Aynı şekilde geçen yaptığım derslerde de bu nakilleri vermiştim. Şeyhülislam İbni Teymiye rahimeullah. Aynı şekilde Allah'ın indirdiğiyle hükmetmemeyi sıradan böyle küfürü anlatırken arada küçük küfür olduğunu örnek vermek için ne yapıyor? Yani ehli sünnetin indinde bir küfür çeşidi vardır ki diyor bu küfür dinden çıkarmaz. Doğru mu? Ha? Bunu anlatıyor. Yani derdi İbn Teymiye'nin de derdi ne? Maide 44 değil. Arada ne yapıyor? Ha? Anlatıyor. Arada ne yapıyor? Anlatıyor. Yani diyor ki bunlardan bir tanesi de işte İbn Abbas ve başkalarının dediği gibi Allah'ın indirdiğiyle hükmetmeyenler kafirlerin ta kendileridir. Bak küçük küfürü anlatırken örnekler veriyor. Diyor ki bir tanesi de işte İbn Abbas ve diğerlerinin de dediği gibi Allah'ın indirdiğiyle hükmetmemek. Ya bu kadar müsellem bir şey, bu kadar kabul görmüş bir şey yani. Düşünün. Akideyi anlatma siyakında söylüyorum bunu. O yüzden o söyledikleri işte bu ayetin aslında anlamı farklı. Bu işte bir meseleyle hükmetmeyenler zaten aralarında bir sürü ne yapıyorlar? İhtilaf ediyorlar. Hiçbirisi değil. İbn Abbas ayetin tefsirini yapıyor. İbn Abbas'tan gelen, İbn Abbas'tan alan talebeler de böyle tefsir ediyor. Onlardan alanlar da böyle ediyor ve böylece devam edip gidiyor. Evet. Ha bak şey havada kaldı biraz. Bak şey havada kaldı mesela. Umumu taksis eder mi icma? Şimdi öncelikle bu mesele icma edilmiş, doğru mu?
İşte söylüyoruz bak, Ebu Ubeyd Kasım İbni Sellam ehli sünnetin akidesini anlatıyor. Bir de bazıları diyor ki nerede bu icma lafzı? İşte dünya tarihinde ilk defa yeni bir usulle daha karşılaştık. Yani icma olduğunu söylemek için icma kelimesini bulman gerekecek o zaman. Dünyada hiç kimsenin söylemediği bir şey. Biz mesela İmam Buhari'nin lafzını getiriyoruz değil mi? Amelin imandan cüz olduğuna dair. Diyoruz ki bak İmam Buhari diyoruz icma zikretmiştir. Ne? Amel imandan cüz diye. Hangi sözünü getiriyoruz İmam Buhari'nin? Binden fazla kişiyle karşılaştım. Hepsi amel imandan, iman söz ve ameldir diyordu. Bunu neye delil getiriyoruz biz? İmam Buhari icma'yı zikretmişe delil getiriyoruz. Hani icma sözü? He? Yani bir kere icma nasıl sabit olur? Ya zaten bu camianın büyük bir sıkıntısı. İcmanın nasıl sabit olduğunun tespiti. Bu zaten büyük bir sıkıntı. Dolayısıyla bu mesele icma edilmiş bir mesele. Dolayısıyla bakın, icma umumu taksis eder mi? Bunu bir aç var ya, bu aslında bir cihetten bakıldığında o kadar saçma bir şey ki. İcma umumu taksis etmez desen. Çünkü ne demiş oluyorsun biliyor musun? Bak. Kur'an Kur'an'ı taksis eder mi sorusu saçma mı? Saçma. Ha? Sünnet sünneti taksis eder problem değil mi bunlar? Ha? Aynı bunun gibi saçma bu soru. Neden? Çünkü dayanaksız bir icma yok ki. He? İcmanın mutlaka bir dayanağı vardır. Nereden? Ya Kur'an'dan ya da sünnetten. Dolayısıyla sen icma umumu taksis etmez dediğinde aslında ne demiş oluyorsun? Kur'an Kur'an'ı taksis etmez, sünnet sünneti taksis. Bu kadar sözlerin içi bilinmiyor. Sen icma umumu taksis eder dediğinde ne demiş oluyorsun aslında? Kur'an Kur'an'ı taksis eder, sünnet sünneti taksis eder diyorsun. Çünkü bakın usulcüler arasında bir tartışma olmuştur. İcmanın mutlaka bir dayanağı var mıdır yok mudur? Yani bir konuda alimler icma etmişse bunun altında bir delil var mıdır Kur'an'dan ve sünnetten? Tartışılmıştır. Doğru mu? Ama bu tartışma bakın hep müteahhir tartışmadır. Geç dönem tartışmaları. O yüzden İbn-i Teymiye diyor ki bir icmanın delile dayanmaması mümkün değil. İcma varsa mutlaka altında ne var? Delil var. O zaman sen bu ayetin zahiri şöyle dedin, büyük küfür ne olursa olsun. İcma gelmiş buna demiş mi küçük küfür? Senin mutlakını da mukayyet kılar bu. Umumunu da ne yapar? Taksis eder. Ha? Ha bir de zahiri neye göre yani? Zahiri neye göre küçük küfür? Büyük küfür. Ben o zaman soruyorum. Eyyüme abdin ebaka min mevalihi fakat kefer. Efendisinden kaçan her bir köle kafir olmuştur.
Bana o zaman sadece peygamberden getireceksin. Sahabenin sözü hiçbir şey beni ilgilendirmiyor. Heh. Bunun küçük küfür olduğunu bana ispatlayacaksınız. Eyyümâ abdin ebeka min mevâlihi fakat kefer. Efendisinden kaçan her bir köle kafir olmuştur. Şimdi namazı terk eden kafir olmuştur hadisini alıp ne diyorsun sen? Küfürdür diyorsun. Apaçık, doğru mu? Aynı cümle siyakında geçiyor. Bak, efendisinden kaçan her bir köle kafir olmuştur, küfretmiştir. Bunun da zahiri apaçık. Neyle sen bunun küçük küfür olduğunu söyledin? Bunların hepsi buna küçük küfür diyor değil mi? Maide 44'e büyük küfür diyenler. Doğru mu? Aynı soruyu soracaksın. Neye göre bu küçük küfür? Ben bunu da cevabını vermiyorum. Vermememin aslında çok makul nedenleri var. İlmi gizleme değil ha bu. Çok makul nedenleri var. Onu da kendi dünyamda bildiğim için bunu ilmi gizleme adına addetmiyorum. Bakın gidin sadece bunu sorun. Sorun, cehalet ortaya çıkar, o kadar. Neye göre bu küçük küfür oldu? Söyleyebilecekleri tek bir şey olduğunu göreceksiniz adam akıllı. Ümmet icma etmiştir bunun küçük küfür olduğunu. Gidin sorun. Bakalım ne diyecekler.